Sana oraya çıkma dediğim halde çıkıyorsun Gökçe. İnatçı keçi. <laughs> Çıkma dedikçe çıkıyorsun. Kafayı şey yapacaksın orada. İndireceksin. Gel. Bak ya. İlla duvara vuracak keçi. Ne vuruyorsun kız duvara sen? Komşular gelecek bak bize. Komşular gelecek. Niye vuruyor bu kız diyecek bize. Dan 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 indiriyor ya. Niye vuruyorsun sen? He? Niye vuruyorsun kızım? Otur bakayım sen. Bak ya. Bak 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 gene çıkıyor. Bak gene çıkıyor bak. Bak keçi ya. Sen niye çıkıyorsun? Allah'ım yarabbim. Kafana vuracaksın Gökçe. Bak şuraya çık bak. Yatağın başına çık Gökçe. Bak şu yatağa çık yatağa. Bak oraya çık. Oraya çık anneciğim. Hayır. <laughs> Hala müzik mi çalıyor? Gölgelerin gücü adına güç Gökçe'de artık. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Yaz geldi çiçekler açtı. Gökçe ne yaptı? Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Gökçe ben gidiyorum. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Gökçe. Ham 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 yapacağım bacakları. Ham yapacağım. Ham yapmaya gidiyorum. Hop. Ham ham yapacağım bacakları.
Elini açsana. Elindekileri kaçmaz, merak etme. Heh. Hazinelerini kapatarak açıyor. Ay kapatarak açıyor. Kapatarak kalkıyor. Yalnız senin poponu ışımak istiyorum ben. Ham yapmak istiyorum. Ham yapabilir miyim seni? Gökçe. Şşt, bana bak bakayım. Bana bak, ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun sen orada? At onları aşağıya. Hadi at. Süpürttüreceğim sana onları. At bakayım. Gökçe. Mini mini minnak. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Gökçe geliyor. Attıklarına bakıyor. Ne attın annem orada? Ha? Minim. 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 Bak bak bak. Minim atıp atıp bakıyor mu? Ha? Minim atıp atıp bakıyor musun sen? Yaptın mı öyle şeyler? Bak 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 bak. Ben de bakayım ya. Sen atıp atıp baktın mı? Attın mı? Elindekileri attın mı oraya? <laughs> Seni var. Seni yerim, yerim, yerim. Gelip yiyeceğim seni. Ne oldu? Kaçtı mı oralara? Ha, kaçtı mı? Ne oldu? Hazinelerin gitti mi? Gitti mi hazinelerin? <laughs> Bir tane minik yakalamış. <laughs> Ay yerim ben seni. Allah'ım şu elindeki minik kağıt parçasını görebilir miyim? <laughs> Bir de bakıyor ya. Gökçe. Ne oldu kağıt parça nereye gitti? <laughs> Koltuğun üstünde haberin yok. Minnak çık çık çık. Minnak çık çık çık. Minnak çık çık çık. Aşkım.
Gıdıklandım.
Gıdıklanmış bu. <laughs>
Yeşil el. Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan ve yüzün gülüyorsa. Eğer sen de mutluysan alkışla.
Ellerini havaya kaldır. <laughs> Yeşil el. Eğer sen de mutluysan alkışla.
<laughs>
Eğer sen de mutluysan alkışla.
Alkışla.
Eğer sen de mutluysan ve yüzün gülüyorsa.
<laughs> Ay aşkım benim ya.
Eğer sen de mutluysan alkışla.
Balım sen çok tatlısın. Balım benim.
Ellerini havaya kaldır. Yeşil el. Mor el. Haydi bir öpücük. Bana bir öpücük yolla.
Muah. Yap bakayım öpücük ver. Muah. Yap bakayım. Muah yap. Muah yap bakayım. Muah. Muah.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Öpücük mü veriyorsun kız sen?
Kırmızı balık kaç kaç, balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor.
Oltasını
Kırmızı balık gölde, sakın yemi yeme. Kırmızı balık kaç kaç.
Sen nasıl öpücük veriyorsun Gökçe? <laughs> Muah mı yapıyorsun? Yapıyor musun?
Mor el.
Otur bakayım. Hayır Gökçe. Bak bunların bak nereye atıyorum bak Gökçe. Bak bunları nereye atıyorum. Hoppa. Kur, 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 kur. Hı. Hı. Aldın mı gene onları? Çorabı verir misin bana? Çorabı ver bana çorabı. Ay, ver çorabı ver. Ay, vermiyor musun? Aha, suratına vurdun ya. Onu biraz az salla az. Acıdı mı? Acıdı değil mi? Sallama bunu. Bunu niye sallıyorsun? Acır tabii. Ah, hem acıdı hem de istiyorsun değil mi? Ha. Yavaş sallama sakın diğerini. Acıdı mı senin? Acıdı mı? Çorabı alabilir miyim? Gökçe'ye çorabı ver bana. Elimi ne yapacaksın benim? Çorabı ver çorabı. Bak bak bak. <laughs> Elimi mi yiyeceksin? Bak tükürdüğü şeylere bak. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Senin var ya fena yaparım ha. Yerim o bacakları. Ne yapıyorsun? Gökçe.
Atlatabilecekler misiniz?
Bilmem. İnşallah.
Sen çok iyi bir dostsun.
Sen de.
<laughs> Minik kuzum benim ya. Ne yapıyorsun sen? Minik kuzu. Elini ağzına çek. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kız? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu miniğim? Gel buraya. Hadi gel. Aferin miniğime. Aferin miniğime. Sen çok cesur bir kızsın. Sen çok cesursun. Sen çok cesursun. Neredeyim ben? Neredeyim ben kız? Anne nerede? Nerede anne? Aa, buradayım. Neredeyim ben Gökçe? Neredeyim ben? Neredeyim bir tanem? Neredeyim? Ay, orada mısın sen? Neredeyim? Neredeyim? Aa, aşkım buradaymış benim minik kızım. Güzelim buradaymış benim şirinem. Şirinem ne yapıyor? Saklanıyor musun sen? Ay. Neredesin sen? Neredesin? <laughs> Neredesin sen? Ay, burada mısın kız sen? Burada mısın? Sakınalım mı Gökçe? Neredeyim? Neredeyim? Aa, burada mısın? <laughs> Ay, burada mısın sen güzelim? Sen burada mısın miniğim?
Oo. Nedir? Bu da. Bu da. Hoppa. Aferin kızım, cesur. Olur öyle şeyler, kazalar. Öyle şeyler olur. Cesur kızım benim. Aferin cesuruma. Aferin kızım benim. Aşkım benim. Aşkım. Hadi uyumaya gidelim. Hadi. Tamam. Yok bir problem. Hiç problem yok. Düşe kalka düşe kalka öğreneceğiz. Bir şey yok. Hadi gidelim mi anneciğim uyumaya? Mini mini bir kuş konmuştu, pencereye konmuştu. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereye konmuştu. Aldım onu içeriye, çık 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 gitsin diye pıra pıra derken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. <laughs> Ay hadi saat 9 olmuş, hadi uyumaya. Hadi bakalım gel. Hadi bakalım. Uyku zamanı. Uyku zamanı Gökçe. Uyku zamanı. Uyku zamanı minnak. Hadi bakalım. Kapatıyorum uykuya. Tamam mı? Bak yine oralardan çıkacak. Geliyorum yakalamaya seni. Seni yakalamaya geliyorum. <laughs> Kaçak senin, ne yapıyorsun? <laughs> İlla çıkacağım diyorsun ha? Ne oldu? Özgürlüğe mi kavuştun? Bak bak bak. Ne yaptın? Patileri mi aldın? Ha? Aldın mı? Aa, çıldırdı çıldırdı. Ne oldu? Ha? Bak ne verdi? Bak sana ne veriyorum. Yoğurt. Bak. Ay yoğurt. Gökçe'ye yoğurt. Güzel mi yoğurt? Kız güzel mi yoğurt? He? Yoğurdu mu almaya çalışıyorsun? Gökçe bak burada. <laughs> Mini minnacık Gökçe. Oh. Güzel mi kız? Güzel mi?
Seni beklerken sıvılaşmış bu yoğurt Gökçe. Hı? Sen Survivor mı izliyorsun Gökçe? He? <laughs> Şşt, bana bak. Sen ne izliyorsun sen? He? Kendini izle bak. Bak Gökçe, burada sen varsın bak. Görüyor musun kendini? Tipini görüyor musun? Ağzını görüyor musun? He? Hu, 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 hu. Gökçe, burada ne oldu senin ya? Gökçe. Şşt. <laughs> Öpücük at anneye. Bir öpücük at anneye. Muah, yap bakayım. Öpücük verir misin anneye? Öpücük verir misin? Öpücük verir misin anneye? Muah, yapar mısın anneye? Muah, yap. Öpücük ver anneye. Öpücük ver bana. Bana öpücük ver. O senin o ağzını yerim. Sen, muah, yaparım sana. Muah, yaparım. <laughs> Öpücük ver bana. Bana öpücük ver kız. Muah, yap anne. Hadi bir öpücük ver kızım. Gökçe öpücük vereceğim annem. Oh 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 oh. Gökçe'nin ayakkabılarına da bakalım. Bak ilk ayakkabıların. Sana şöyle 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 şöyle. <laughs> Sana bakayım ayaklarına. Yiyeyim o ayakları şimdi. Yapmaya geleyim mi? Ham yapayım senin ayaklarına. Gökçe. Ham yapayım seni. Ham yapayım mı annem? Yapayım mı? Kapatıyorum. Demek ki oyunuza devam edin. Ne yapıyorsun Gökçe sen? Baban elini mi çekiyor? Ha.
Ne oldu? Bak bak bak.
Bir de çıktı güç alıyor. Ne yapıyor kız sen orada?
Ha.
Ha?
Ya ne yapıyorsun sen? Tamam.
Annem ne oldu kız?
Ah. Ne oldu? He? Uykun mu geldi?
Uykusu gelmesi be.
Baksana gözünü açtı.
Gökçe. Ne yapıyorsun kuzum?
Bak bak. Nasıl mutlu oldu? Nasıl mutlu oldu?
Ne yapıyorsun kuzum sen? Ne yapıyorsun kuzum sen? Ha? Ne yapıyorsun bebeğim?
Peni yerim senin.
Gökçe. Minik kuzu.
Babacığım o sökülmez, sökülmez.
Minik kuzu ağzını burnunu yapıştırmasın da oraya. Minik kuzu.
Ne var? Neye bakıyorsun orada? Telefonlara bakıyorsun değil mi?
Ne yapıyorsun kuzum sen?
Şaka.
He? Ne yapıyor benim aşkım? Hop, popişu da koydu. Gökçe, kuşlarımı izliyorsun aşkım sen. Kuşlarımı izliyorsun. He? Kuşlarımı izliyorsun bebeğim. Elin nerede senin minna? Kuşlar nereye gitti Gökçe? Nereye gitti kuşlar? He? Sen niye bağırıyorsun çağırıyorsun ya? İnsan videosunda bağırıp çağırır mı? Gökçe. Aa, bebekleri gördü bak. Aa, bebekleri aa yapıyor.
Sanki çok büyük kendisi de bebek.
Evet, çünkü bebekleri çocukları görünce hemen aa bir de ses veriyor onlara.
Görmüyor musun diyor şeyle falan.
Aha, bağırdı diye. Ey ey. Ay ey. Ne bağırıyorsun sen?
Kızgınız.
Sen niye bağırıyorsun? Sen niye bağırıyorsun? Aman ışıklara dikkat et.
Cadı be. Lambaya bakıyor.
Baba çıkıdık çıkıdık yaparken çıkıdık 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 düşüyor.
Bakışa bak bakışa.
<laughs> Ama ayakları acımasın babası.
Aa, yok yok oh.
Bak bir de dövüyor.
Oo, patı yapıyor. Niye patı yapıyorsun? Ay hapşırdı suratı.
Ah.
Çek.
Ay.
Seni var ya sen.
Suratını sil istersen Gökhan.
Ay. Ay.
Onun ağzını da sil.
Hep kirli.
Kendi suratını da sil. Ayrı ayrı mendillerde.
Hep kirli.
Şikayet ediyor.
<laughs>
Çok şikayetçisin ya. Çok şikayetçisin sen. Sen ne yaptın?
Eyvah eyvah anne geliyor. Eyvah. Eyvah eyvah.
Geliyorum.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Geliyorum. Geliyorum kız.
Eyvah.
Geliyor. Anlıyor. Anlıyor oyunu yapacağımızı.
Eyvah eyvah.
Seni yakalayayım mı kız? Seni yakalayayım mı? Çok çekiyorsun. Seni yakalayayım mı? Seni yakalayayım mı? Dur dur, dişlerine bak. Dişlerini yedim kız. Dur dur. Dur, yakalayayım seni. Yakalayayım. Dur Gökhan, dişlerini çıksın çocuğumun. Seni seni.
Kızıyor bir şey ya bana kızıyor.
Kızıyor kızıyor.
Ağzını yediğim seni.
Görünüyor muyuz Gökhan ekranda?
Şey nerede, dişleri nerede?
Dişleri nerede babacığım? Dişler nerede?
Git sen çek.
Dişler nerede babacığım?
En iyisi video çekmek ya. Resimle mi uğraşacağım? Gökçe. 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 <laughs> <laughs> Minnak. Ay vur kız vur. Pat patı patılarını vur aşkım. Ay ne güzel olmuş değil mi? İlkbahar gelmiş. Harika olmuş. Ay Gökçe. Bakayım şuradan bir ağaç çekeyim ya. Ne kadar güzel olmuş ya. Çok güzel olmuş bu erik ağacı. Gökçe bak bakayım bana. Sen çok güzelsin. Bak bakayım bana minnak. Minnak kız. Güzel kız. Şşt şşt. Gökçe.
Kapalı kapalı.
Gel şimdi nasıl gülüyormuş videoya çekeyim bir. Işığı yaksana buranın ya. Kapkaranlık Gökhan.
Ha, resim çekiyor.
Gel bak resim değil video video. Şimdi gülüyor ya.
Geliyor geliyor.
Çatlak ya.
Geliyor. Geliyor. Geliyor nene geliyor.
Gökhan çocuğu oku.
Geliyor geliyor nene geliyor. Nene geliyor. Nenen geliyor. Gökçe nenen geliyor.
Dur dur dur. Ne kadar tatlı görünüyor ya.
Nene geliyor. Nene geliyor.
Sen çok tatlı görünüyorsun kızım.
Nene geliyor.
Çekeyim dedim şeye. Neyse bak bak buraya kapatacağım.
Nene geliyor.
Çini çini çini.